Herkese merhabalar. Antimüllerian hormon yani A M H. Nedir bu? Bu vücudumuzda yumurtalık dokusunda bulunan bazı hücrelerin salgıladığı bir hormon. Peki bunun önemi ne? Şu dönemlerde gerçekten hastalar ellerinde bir A M H testiyle bize geliyorlar. Eyvah benim A M H'm düşmüş, bu yükseltebilir miyiz? Bunu daha fazla arttırabilmek için neler yapmalıyız? Sorularla çok yanımıza geliyorlar. Şimdi şöyle bir şey var. A M H değeri yükseltilebilir mi? Cevap aslında hayır. Çünkü o var olan bir değerdir. Onu yükseltmek için ekstra bir şey yapamayız. Nedir bu? Var olan depodaki yumurtaların sayısı anlamında bilgi veren bir hormondur. Bakın burası çok önemli. Sadece sayısı hakkında bilgi veren. Yani oradakilerin kalitesi ve oradakilerin bir bebek oluşturma potansiyeli hakkında bilgi vermez. Onun için A M H değerimi yükseltmek gibi bir şeye uğraşmanın bir anlamı yok. Çünkü bir kız çocuğu doğuşta ne kadar bir yumurtalık deposuna sahipse menopoza girinceye kadar o depoyu kullanaraktan en sonunda menopoza girer. Şimdi buradan baktığımızda demek ki bunu yükseltecek ekstra bir şeyimiz yok. Çünkü yeniden yumurtalıktan yumurta sayısını arttırabilecek bir tedavimiz yok. Burada şunu belirtmeliyim ki A M H'dan daha çok bir doğurganlığı gösteren en önemli şey aslında bir kadının yaşıdır. Şu ana kadar yapılan hiçbir çalışma kadın yaşı kadar doğurganlığın iyi olduğu, olacağı konusunda bilgi vermemiştir bize. O yüzden lütfen bir değere bakarak kendiniz hakkında yorumlamalar yapmayın. Onlarla ilgili kendinize kısıtlamalar, işte bir depresif moda girmeler, bunlar lütfen olmasın. Hekiminizle görüşüp ondan sonra bununla ilgili ne yapılabilire karar vermek lazım. Değeri yükseltsek bile, yani bir baktığımızda düşük, diğer baktığımızda yüksek çıksa bile aslında bu en önemli şey bizim için muayenede gördüğümüz yumurtalık görüntüsünün kendisidir. Hiçbir zaman A M H ultrasonografide gördüğümüz değerler kadar bilgi vermez bize. Onun için lütfen, evet A M H önemlidir belki incelemelerde, fakat hiçbir zaman doğurganlığınız hakkında net bilgi verecek bir test değildir.